Bir şemsiye mi arkaya? O da sığar aslında da.
Arkadaşlar zorlamaya gerek yok.
Yani kimse yok nasıl olsa arkada. Şimdi
Bugün daha sıcak gibi ama değil mi?
evet, daha sıcak gibi. Şöyle Barış Bey'le nereye gidiyoruz? Bu sefer tersaneye gidiyoruz.
Barış Bey'le. Bu sefer tersanedeyiz. Yeni yapacağız.
Herkese <laughs> herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun bu arada. İnşallah iyisinizdir. Biz kalktık. Dün böyle planlamıştık. Hatta Barış istiyorsan gitmeyelim dedi. Dedim söz verdim, gidelim. Öyle arkadaşlar, gidiyoruz, hazırlandık. Simit bulamadık Berrak'ta, Kozlu'ya uğradık. İnşallah böyle çok kalabalık değildir.
Simitler bugün tükenmiş.
Evet, ne olduysa bilmiyorum.
Ne olduysa.
Ee, ne diyecektim? Bugün normalde Kadınlar Günü var. Geçen gittiğimiz plajda. O yüzden hem de tersaneye gidelim bir bakalım dedik. Gidiyoruz. Çarşaf gibi. Ne diyorsun?
Yorgan gibi.
Şu asansörden ineceğiz şimdi. <laughs> Yorgan değil, çarşaf derler ona.
Yufka gibi.
He he. Benim bu binalardan birinde arkadaşım oturuyordu, biliyor musun?
Ama hangi biri?
Geliyordum da onlara. Ama şu muydu acaba? Onu karıştırdım.
Burada bir yerde park etsek olur herhalde, değil mi?
Bu bina bu, bu.
Burada değil mi?
Şura şura. İleriye koy. Orada yerler var. Biz de şurayı asansör deyip duruyoruz. Merdivenmiş ya bu. Neyse. Ama bakın. Ay bu saatte bile kalabalık. Ay deniz yine çok güzel görünüyor Barış. Yalnız bakar mısın?
Yalnız bu katı kim çıkacak?
Yani onu bilmiyorum. Ha, var var. <laughs> Daha çalışmıyor. Daha açılmamış. Öyle geldik ama asansörün çalışmaması kötü oldu. Bayağı kötü oldu hem de.
Yani bu tesis yapılıyorsa o asansör olması lazım.
Çıkarken çıkarken nasıl çıkacak? Biraz daha böyle getir. İlk kahvaltı yapacağız ondan sonra. Açamıyorum da.
İlk kahvaltı yapacağız ondan sonra. <laughs> Ne ondan sonra?
Ondan sonra yüzeceğiz. Barış bunları açamadım. Şimdi hemen soframızı hazırladık. Şöyle çaylarımızı dolduralım. Barış bardağını bir tık bana uzatsana.
Şöyle soframız, yine şöyle manzaramız. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Kırmızıyla moruna, canım kurban yoluna. Buradan böyle hop diye uçardık eskiden. <laughs> Hatırlıyor musun?
Bura biraz keskindi.
Biraz evet daha böyle dikti sanki, böyle hop yüreğimiz ağzımıza gelirdi. <laughs> Evet.
Ama manzarası çok güzel buranın.
Cami, sahil. Yine aynı şarkı denk geldi. Dün akşam bundan biraz uzun tutmuşum. Barış telif yedim. Sildim, tekrar yükledim. Sen uyuyordun. Uğraştırdı biraz beni. Çoğalsın kırklar. Eve geldik, malzemelerimizi falan bıraktık. Hatta ben hızlı hızlı yerleştirmeye çalıştım. Şimdi malum deniz sonrası duş olayı var. Ondan önce dedik BİM'e gidelim. Şöyle BİM'e gidiyoruz. Bugün salı ya arkadaşlar. Bir bakalım dedik. BİM'e geldik. Barış Bey karpuz seçiyor. O mu, emin misin?
Çekmiyor, sen gösterdin ama.
Ha, ben gerçi <laughs> gösterdim. Şöyle bakalım, bugün salı. Salı salı salı. Ha, şu gelmiş bak. Şeyler gelmeye başlamış. Tabii Muharrem ayına giriyoruz ya. Şurelik malzemeler. Kuş üzümleri falan. Bir arka tarafa da şöyle bakalım. Aa, bizim deterjanlar gelmiş ama bu sefer sarısı da gelmiş. Aşure kapları. Biz şunlardan çok alıyorduk ablamla. Ne kadarmış? yirmi yedi eğer bunlarsa. Ama onlar fazladır bence. Ha, şurada yazıyordur, göstereceğim. Ay sıkı tut Barış.
Hani.
Onlar elli beş T L şunlar arkadaşlar. İnşallah yapabiliriz. Bu daha büyük olan gelmiş sanki bak. Bir tane şundan alalım da mavisini mi yine alsam ki?
Hı hı.
Bunlar çünkü burada iyi bak, daha büyüğü gelmiş. Şu neymiş Barış? yüz otuz dokuz lira. Şey yok değil mi? Bak onu görünce. Başka flormarlar falan var. Ay terliklerim <laughs> bir tuhaf ya. Şuradan Şimdi geldik şöyle canımız çıtır tavuk istedi böyle kovada. Ee, daha sonra kadife tatlısı aldım. Ufak zeytin aldım. Bir tane de şundan aldım. Şimdi şöyle geçeyim.
Evet arkadaşlar, Yeşim iddiasına girdik. Bu karpuz iyi çıkmazsa
He.
Yeşim kazanıyor. İyi çıkarsa ben kazanıyorum.
No, o ne demek? Ben seçtim onu zaten. Zaten iddia kazandım.
Ama bu karpuzlar iyi çıkıyor.
İddia kazandım arkadaşlar. He?
Bu karpuzlar iyi çıkıyor.
E, o yüzden zaten.
Şimdi iyi çıkarsa sen mi?
Evet.
Tamam.
İyi çıkacak zaten. Bir de bu arada o <laughs> şunu vereyim.
Bıçak kesmiyor. <laughs>
<laughs> Para mı istiyorsun? Bir de bu arada dedi ki BİM'den almadık.
Hı.
yüz bir de yoktur dedi. Var dedim. Hadi iddiasına girelim dedi. Tamam girelim dedim.
Yürümek için ya.
Hem yürümüş olduk.
Ben şaka yaptım.
Tabii tabii şaka yapmış. Ay nasıl yorulduk. Hemen bulaşık makinesini çalıştırdım. Şunlar da burada beni bekliyor. Arkaları takılacak. Nilgüncüm yazmış. Ben görmemiştim. O da almış bunlardan. Zaten limon olunca o kaçırmıyor. Güle güle kullansın.
Kötü çıktı, beyaz.
İşte beyaz değil.
Kaybettim.
Aç aç. Aç diyorum kes. Evet görüyorsunuz. Bu senenin kaçıncı karpuzu bilmiyorum ama hepsi mi güzel olur?
Baksana suyunu.
Hepsi mi güzel olur? Yarısı senin, yarısı benim. Çok güzel. Bir de size bir şey söyleyeyim mi? Çekirdeksiz karpuz BİM'de on dört liraya düşmüş. Aklınızda olsun. Hani önceden yirmi beş otuzdu galiba. Şu an fiyatı iyi. Ben yine saatler sonra geldim arkadaşlar. Yemekten sonra bana bir ağırlık çöktü. Bir güzel uyumuşum, bir güzel uyumuşum. Barış da üstümü örtmüş. Daha da uyumuşum. Neyse. Şimdi uyandım. Bir çay suyu koyacağım ama belki Barış'la bir dondurma yemeye çıkarız. Bilmiyorum. Belki bir yürüyüş yaparız. İyi gelir en azından. Bulaşık makinem bitmişti ama uyumadan önce onlar yerleşti. Çamaşırlar asıldı. Ondan sonra uyudum. Hava da o kadar güzel ki mis gibi görünüyor. Öyle arkadaşlar, deniz iyi oluyor ama yorucu oluyor elbette. Evet, ben size ne dedim? Birazdan bir dondurma yemeye yürüyüşe çıkarız demiştim. Araba geçsin de. Arkadaşlar.
Biz o zaman Adıyaman'dan buraya gelince hatırlıyor musun?
Hı hı. Hı hı.
Her akşam şeye çıkıyorduk.
Flamingo'ya.
Flamingo yürüye yürüye gidiyorduk.
Aynen. Orası hala çok güzel. Çok da kalabalık. Şimdi demin Barış'a dedim dondurmaya gidelim. Flamingo zannetti. Dedim saat on. Oraya gitmeyelim de dedim. Bizim burada yukarıdakini unuttu galiba.
Hemen böyle şey
Ama tabii o zamanlar araba yok.
terlikçük yaptı. Aynen.
Ondan sonra zaman az.
Aynen. Ama orada oturmak bile böyle nasıl şey geliyordu bize, değil mi?
Biz her akşam dışarıdaydık ya. Burada değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Edalar, Sedalar falan da geliyordu.
Aynen, kalabalık böyle cümbür cemaat, ablamlar biz izne gelirsek muhakkak anneme gelirlerdi.
Kalabalık. Ablan geliyordu.
Buraya bir şey açılmış, gördün mü? Dershane gibi.
Ha.
yüz birin yanına.
Gördüm.
Güzeldi. Eski olan hiçbir şeyin tadı yok artık.
Eski her şey güzel.
O tat lezzet yok ya, ne bileyim. Nasıl eğlenirdik dönüşte siteye aşağılara yürürdük, hatırlıyor musun?
Koşardık.
<laughs> Şarkı söylerdik.
<laughs>
Ay biz de. <laughs> Öyle arkadaşlar, top başındaki dondurmacıya gidiyoruz.
Bu arada Yeşim'in sesi çok güzeldir aslında da.
Yok, gitti sesim, eski sesim yok.
Gitti mi Çağır?
<laughs> Gel. <laughs> Eskiden güzeldi. Hele korodaydım ben. Bak o beyefendi sanat müziği falan var dedi. Bize konsere davet etmişti ya, Barış'ın arkadaşı, gidemedik.
Ha, onu bir görüşeyim mi?
Sonra dedik hani gidemediğimizi. Hem Türk halk müziği varmış hem sanat müziği varmış. Güzel, koro ekibimiz de güzel dedi. Ay yoruldum, rampa çıkıyoruz işte. Haydi bakalım, dondurmacı az kaldı. Akşam saat on dondurma yemeye gidiyoruz. Hadi bakalım. <laughs> Daha biz çay içeceğiz. Ne diyorsun? Yazın böyle oluyor ama ya.
Yazın güzel.
Evet, dondurmalarımızı aldık şöyle. Burada şeymiş, top usulü ama karışık seçebiliyormuşsunuz arkadaşlar. Havayı çekiyorum biraz ama. Öyle bakalım.
Hayatım şöyle yapsana ha. Aha.
Aha. <laughs>
Allah Allah.
Şimdi oldu. <laughs> Burası da ne böyle vızır vızır akşam saatinde. Dondurmayı afiyetle gömdük.
Ama çok güzelmiş ha.
<laughs> Güzeldi. Ama yine de flamingo gibi değil de. Biz oraya alışkınız herhalde ondan ama kötü değildi.
Evet.
Güzeldi.
Şimdi bak bakıyorsun yıllar geçmiş.
Hı hı.
O flamingo dediğimizin üstünden yirmi sene geçmiş.
Tabii.
yirmi üç yirmi dört sene geçmiş. E şimdi
Üzümler olmaya başlamış.
ben de gidiyorum. <laughs>
<laughs> Ben seni bırakmam. <laughs>
Yani yirmi üç yirmi dört sene geçmiş.
Hı hı.
Yaşadığın yanına kar.
Tabii.
Bunu yani arkadaşlara da ben söyleyeyim. Nacizane.
Hı hı.
Bugün ne yaşadıysan o yanına kar.
Aynen öyle.
Çünkü yarının yok. Çıkacağım mı çıkmayacağım mı? Yarın işte yok yani.
Bir saat sonrası yok ki Barış.
Onun için ne yaşadıysan yanına kar. Yaşamaya bakın.
Mevsimlerin tadını çıkarın.
Hayatın tadını çıkarın.
Hayatın tadını çıkarın.
Bugün varız, yarın yokuz.
Her mevsim kendi içinde güzel. Abi ben en çok ilkbaharı seviyorum da.
Ben de ilkbaharı severim. Bak yaz çocuğuyum.
Yaz çocuğu musun?
Yaz çocuğuyum. Temmuz doğumluyum.
Ha.
Ama e, ilkbahar bilmiyorum. En güzel mevsim bence ilkbahar.
Biz ne çocuğuyuz? Sen yaz çocuğuysan.
<laughs> Ay öyle işte. İyi geldi dondurma.
Hani öyle derler ya eskiden biz Anadolu çocuğuyuz. Biz ne çocuğuyuz?
Var ya bak, kamerayı açtığımda dikkat ediyor musun? Vızır vızır araba geçiyor. Demin o kadar sessizlik vardı ki inanamazsınız. Beni bekliyorlar. Bu arada bizim beyaz yok biliyor musunuz? Nereye gitti bilmiyoruz. Yok. Yani kaç kere çıktık mamayla tıs tıs geri döndük. İnşallah başına bir iş gelmemiştir. Sence Barış?
Ya şey çok hırçın neydi? Aslında ben onu kucaklayıp götüreceğim de.
Hmm, çok.
Çok hırçın.
Ha bir arkadaş demiş ki sizin oradaki veterinerler hani ararsanız gelir falan.
Yok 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 arkadaşlar öyle bir şey yok.
Biz birkaç yere gittik de o konuya hiç değinmedim size. Hiç ilgisizler ya. O yüzden öyle bir şey diyeceğim de gelip kediyi alacaklar. Çok zor. Hiç zannetmiyorum yani. <laughs> Çünkü bir şeyler sormaya gittik. Onda bile ilgilendiler mi Barış?
Yok yok.
Eve geldik. Yatsı ezanı okunuyor. Şöyle kargom geldi. Onu açalım. Şöyle arkadaşlarım kargo geldi. Çok güzel de sarmışlardı. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bu markayı annem kaç sene oldu? Bayağı bir oldu. Kullanıyor. Ablamlar kullanıyor. En son Rıza da bunu almıştı. Omron markası bayağı tansiyon aletinde iyi bir marka. İnternet sitesinden aldım. İsteyenler için link ekleyebilirim. Güvenilir bir sayfadan aldım. Bu şekilde. Şimdi kontrollerini sağlayacağız. Ondan sonra kullanmaya başlayacağız. İnşallah çok gerek kalmaz ama bu da garantisi. Şu da e, bana Instagram'dan bir arkadaşım bu resmi attı. Tırnak mantarı için çok iyi geliyormuş. Deneyebilirsin dedi. Bu arada hiçbir reklam değil. Kendi paramızla alıyoruz tabii ki ama böyle beğendiğimiz şeyleri de tavsiye ediyoruz. Şöyle bir şey. Bu jelmiş arkadaşlar. Her türlü tırnak mantarını tedavi eder diyor. Nasıl sürülüyor? Şu an gözlük gözümde değil ya. Tüm tırnağı ince bir tabaka şeklinde uygulayın. Tırnağın tamamını Ovalayın mı? Birkaç dakika kurumaya bırakın. Daha sonra temizlenebilir. Şöyle okuyabilir misiniz? Tam okuyamadım da bunu da inşallah bu akşamdan itibaren deneyeceğim. Ufacıkmış bu da. Öyle arkadaşlarım. Şimdi çay kaynadı. Çayımı demleyeyim. Dediğim gibi tansiyon aleti lazımdı. Kaça aldık? Valla kaça aldık kremle ikisini şu an hatırlamıyorum da. Baksanıza. Ha, pil de var içinde. Pil de yollamışlar. Toshiba. Bunu şuraya takacağız sanırım. Aynen. Şimdi Barış bunun hemen pilini taktı. Kendinde denedi. Senin kaç çıkmıştı? Yaren'le konuşuyor, beni duymuyor. Şimdi ilk siftah arkadaşlar. Şu an iyi kafam.
Evet, sonunda rahatladın. Şimdi istediğim şeyi söyleyebilirim. Aslında konuşamayacağım.
Ay nabzım niye doksan bir?
Konuşma, konuşma.
Bitti. on bir, yedi, yetmiş dört, doksan bir. yüz on, yetmiş dört, doksan bir de. Benim niye şeyim yüksek çıkıyor ya bu ara? doksan bir yüksek değil mi? Senin kaçtı? on iki.
Onu ne bileyim ben, bakma.
Bak benim böyle çıktı arkadaşlar, bakın. Nabız yüksek değil mi? Bu ara benim böyle şey var. Bir nabız.
Onu şey yapabiliyorsun. Yani memoriyi alabiliyor mu?
Nasıl?
Hafıza alabiliyor mu? Bakayım.
Ha, öyle olmuyor galiba. Pillerini çıkartacağız mı?
Hmm, yok.
Şunu deneyeceğim. Şu şurada dursun. Öyle videomu da burada kapatayım mı? Kapatayım arkadaşlarım. Biz çay faslına geçelim. Artık kaçta yatarız bilmiyorum.
Geçim tansiyon yükselmiş senin.
Bak dalga geçiyor.
<laughs> on bir yedi.
Bana tansiyon aleti almaktan hiç hoşnut değil. Niye biliyor musunuz?
Ben şöyle bak. Ben, ben şöyle söylüyorum.
Sürekli ölçeceksin diyor.
Bak hayır. İnsan kendi kendini dinlememeli.
E dinliyorsun, o da elinde değil işte ama.
Dinlemeyeceksin abi. Ben sana bir, bir tane örnek anlatayım. O Ağrı'da tek başıma kalırken işte evimde.
Anlat. He, onu biliyorum.
Tam anlatmadım ben sana onu, bilmiyorsun.
Yani biraz biliyorum.
Hı. Böyle şimdi hani biliyorsun ben te- temiz insanım, böyle bulaşık bulaşık bırakmam.
Hı hı. Pili dursun mu? Lafını kestim de.
Akşam dursun. Akşam yemeğimi yedim. Bulaşıkları yıkadım. Sonra tabii çayımı içtim. Tam yatacağım, bir de dedim soda içeyim falan. Soda içtim. Sodanın işte çay bir çay bir bardak, bir de sodanın bardağı şeyde kaldı. Hani sabahleyin şey yaparım diye.
Tezgah.
Tezgahta. Sonra bir çarpıntı benim şu an direkt şöyle şuradan böyle sallanıyor damar.
Gerçek.
Hissediyorum böyle. Damar, damarımı sallıyorlarmış gibi böyle. Dedim ne oluyor lan? Hani yanımda kimse de yok ya.
Anlatırken bile şeyi kötü bir şeyi komik anlatıyor. <laughs>
<laughs> Dedim ne oluyor? Çıt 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 Böyle şey oluyor, anladın mı? Damar gidip geliyor böyle. Şöyle elimi bir koydum, burası şey gibi böyle.
Senin zaten şuradaki damarını çok atıyor.
Balık tutmuşun da balığı tutarsın da olta böyle vurur ya bana balık. Neyse uzatmayalım. Ben koltuğun şey içeriye gidemedim de koltuğa yattım.
Bulaşıklı.
L koltuğa yattım. Hemen kelime-i şehadet getirdim tekrar. Allah'ım dedim, bütün günahlarımı affet ya Rabbim dedim. Tövbe ediyorum dedim bütün günahlarıma.
O kadar kötü oldun.
Olacaksa dedim olur. Sonra dedim ki ulan dedim şimdi dedim oraya dedim <laughs> bir bardakla bir tane soda şeyi bıraktım boşu.
Orası çok komik.
Eve girerler de dedim.
Adamcık.
Adam ne pis adammış. Onları bırakmış da ölmüş derler diye dedim. <laughs> Kalktım.
Bu gerçek mi? Sen anlattın ama inanamadım.
Vallahi bak, kalktım bardağı yıkadım. Onu da çöpe attım. Ondan sonra yattım yere.
Tövbe estağfurullah. Allah korusun öyle bir şey olmasın. Bak bu saatte ambulans. Beni bu ambulans sesleri çok etkiliyor.
Abi ambulans mı kurtaracak beni ya?
Hayır da beni böyle var ya acayip bir ambulansa karşı bir şeyim var.
Siz de öyle. Kendi kendinizi dinlemeyin arkadaş. Dinlemeyin.
O elde değil işte.
Dinlemeyin. Çıkın.
Elde olsa.
Evde oturursan kendi kendini dinlersin. Tek başına kalırsan, tek başına kalırsan kendi kendini dinlersin.
Evde oturma değil de.
Bir uğraş, bir meşgale bulmazsan kendi kendini dinlersin. Bunun sonunda ne olur? Hastalık hastalığına gider. Zaten Türkiye'de de bak hastanelere git. Bunu doktorlar da söyler.
Çok fazla var.
İçinizde muhakkak doktor, sağlık çalışanı da vardır.
Hmm. Var.
Yani hastaların belki de yüzde yetmiş beşi, benim doktor arkadaşlarım da öyle söylüyordu. Yani acile gelen yüzde yetmiş beşi hasta değil.
Panik, panik.
Panikle geliyor.
Allah başa vermesin. Panik atak da çok zor bir hastalık tabii ki de. Aramızda çünkü çok arkadaşım var panik atak.
Evet, onlara da Allah şimdi işte panik atağı yenmenin yönüne tek kalmayacaksın. Yalnız kalmayacaksın.
Sürekli bir şeyler yapacağım.
Sürekli bir şeylerle uğraşacaksın. Bir de şey olacak böyle, neydi?
Bizi ne bekliyor bakalım.
Hani kendi kendine telkin edebileceksin mesela.
İşte o an edemiyorsun Barış, öyle bir şeyde ne bileyim edemiyorsun. Neyse bakalım arkadaşlarım. Umarım inşallah sıkılmadan izlemişsinizdir. Bugün Barış Beylerle <laughs> denize gittik. Ay asansör. Ben size demedim. Oradan çıkarken var ya canımız çıktı. Ay çok zordu ya. Çok güzel yapmışlar ama asansör de keşke yetişseydi. Ama Barış'a diyorum ki o asansör olsa da diyorum in çık in çık o asansör nasıl dayanacak? Onu da bilmiyorum. İnsanlar onu oyuncak yaparlar herhalde. Ama keşke aşağıdan geçen gittik ya biz Kapuz'a. Oradan doğru geçseydik tersaneye daha mantıklıymış. Neyse yine de çok güzeldi, keyifliydi. Umarım inşallah sizler de sıkılmadan izlemişsinizdir. O zaman bugünlük bizden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Yarın inşallah burada tekrar buluşuruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah arkadaşlarım.